Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. İnsanın gerçekten hissettiği bir yakınlık duygusu, istediği zaman prize sokacağı yahut çıkaracağı bir elektrik kontağı değildir ve başka birinin kaderiyle ilgilenmek özgürlüğümüzün bir parçasını da elimizden alır. Söz Stefan Zweig. Neye ve neden sorumlu olduğumuzu çoğu zaman unutuyoruz. Biraz sonra anlatacağımız hikaye gerçek değil. Fakat kurgusu ile hepimize ders olacak bir özelliğe sahip. Her ne kadar kurgu olsa da dünyada buna benzer yüzlerce olay yaşanıyor. Bir ailenin mutluluğunun nasıl değiştiğini ve unuttukları sorumlulukları bizlere en gerçekçi haliyle gösteriyor. Bir kimsenin kalbini kırmak o an için önemsizdir. Bir baba uzaklara, ıssız bir toprak yolda çocuğunu terk ediyor. Ama dikiz aynasında baktığında ise her şeyin göründüğü gibi olmadığını anlayacaksınız. Hikaye internet dünyasında hızlıca yayıldı ve pek çok kişi tarafından paylaşıldı. İlk olarak hikaye, mutsuz olan bir çiftin kendilerine evlatlık olarak bir kız çocuğunu almasıyla başlıyor. Yetimhanede alınan kız yeni sahiplerine kavuşacağı için çok mutluydu. Baba da onu alırken yaşadığı o sevinci sarılmalardan hemen belli ediyordu. Bu çocuğun eve katılması ile birlikte çok güzel günler adeta başlanmış oluyor. İlk başta kız utangaç görünse de ailesinin ona saygı ve sevgiyle yaklaşmasından dolayı bir hayli etkilenmişti. O da onları beğendirmek ve sevildiklerini bilmesi için elinden gelen her mücadeleyi gösteriyor. Her şeyin yolunda gittiğini gören küçük kız bu yeni evinde oldukça huzurlu ve mutluydu. Anne ve baba da doğru kararı verdikleri için de ayrı bir mutluluk yaşıyorlardı. Birbirleriyle artık çok samimi olmaya başladılar. Aile yaptığı her aktivitede ve gittiği her yerde bu kız çocuğundan asla vazgeçemiyorlardı. Kız ise küçüklükten beri sürekli yanından ayırmadığı oyuncağı ile birlikte onlarla oynamaya devam ediyordu. Baba bir şey yediği zaman kızının gözlerine bakıyor ve ona da bir parça verip paylaşmayı asla ihmal etmiyordu. Kız yalnız kaldığı zaman da dışarıyı seyretmeyi çok seviyordu. Daha sonra aile yeni bir kız daha aldı. Aile yeni alacakları kız ile birlikte daha mutlu olacaklarını düşünüyordu. Kızıl kız ise yeni kardeşiyle tanışacağı için çok mutluydu. Yine de evde oluşabilecek gerginlikleri de düşünmeden de edemiyordu. Neyse ki korkulan olmadı ve iki kız ailenin adeta neşe kaynağı oldular. Kısa zaman içinde birbirleriyle çok iyi anlaşmaya başladılar. Ancak bir zaman sonra dışarıda mutlu gezmeler ve eğlenceli dakikalar zaman içinde değişmeye başladı. Gerçekten de Kızıl Kız hislerinde çok kuvvetliydi ve ailesinin artık kendisiyle ilgilenmeyeceğini çok önceden sezmişti. Yine de sesini çıkarmamaya devam etmek zorundaydı. Tuhaf bir şekilde yapılan bu ilgisizlik kötü davranışların da ortaya çıkmasına neden oldu. Karı ve koca birlikte bir akşam yemeği yediği an kız yanlışlıkla şarabı dökünce anne ona bağırmaya başladı. Kız daha da kötüye gitti ve can sıkıntısından sürekli yanında bebeğiyle tek oynamak zorunda kaldı. Ailenin artık onunla oynamadığını görmesi onu büyük hayal kırıklığına uğrattı.
Kızıl kız yine umudunu kaybetmedi ve onların yanına giderek sürekli ilgiye ihtiyaç duyduğunu belli etmeye çalışır. Yemek yapan annesinin yanına gider ancak o onu görmezden geliyor. Üstüne üstlük bir de kızıyordu. Bu sefer babasının yanına gider ve onunla da oynamak istediğini belli etmeye çalışır. Ancak baba da kızıyla hiç ilgilenmez ve hemen oradan uzaklaştırıyor. Dahası ortalığı dağıtıyor diye yemek yedikleri sırada asla yanlarına gelmesine izin vermiyorlardı. Kız aile için o anlarda tam bir baş belası olmuştu. Bir gün kız odasını oynarken dağıttığı için hem annesinin hem de babasının tepkisiyle karşı karşıya kalır. Sonuç olarak zamanlarını aldıklarını düşünerek aile kız için bir plan hazırladılar. Artık onu bu evde görmek bile istemiyorlardı. Planı kurduktan sonra baba kızı arabasına alır ve onu terk etmek için çok uzak bir ıssız yere götürür. Kız ise başına geleceklerden habersizdi ve babanın tekrar onunla ilgileneceğini düşünmüştü. Son kez baba kızına yumuşakça davranır ve ıssız yere geldikten sonra arabadan indirir. O anda şok edecek bir şey yaptı ve oyuncağını alıp kızının peşine düşmesi için çimleri olduğu bölüme doğru fırlatır. Kız oyuncağını alıp geri koşarken hiç beklenmediği bir şeyle karşılaştı. Baba korkunç planını uygulamış ve arabaya binip oradan hızlıca uzaklaşmaya başlıyordu. Kız ise onun geri gelip alacağını düşünerek arkasından onun gidişini izliyordu. Yine de baba arabada giderken son bir kez dikiz aynasından kontrol ediyordu. O anda onu terk ederek yaptığı bu karardan pişman mıydı? Yoksa onu takip ettiğini mi düşündü? Orası tam olarak bilinmiyor. Ancak hangisi olursa olsun onu terk ederek kaçtığı şey kızıl olan o kız değildi. Dikiz aynasında kontrol ettiğinde arkasında bir oyuncağın yanında olan ve onu izleyen bir köpekti. O ilgisizliği yaşayan ve bir hayli yıpranan sadece bir köpekti. Yaklaşık kırk milyon kişi tarafından izlenen ve yönetmeni Sofia Zimbere'nin bu kısa filmi ve hikayesi gezegendeki tüm canlılara verilen bir armağandı. Anlatılan bu hikayede tüm canlıların birbirinden pek farklı olmadığını gösteriyordu. Terk edilen bir kız ne hissediyorsa köpeğin de aynı duyguları yaşadığını unutmamamız gerekiyor. O yüzden bu hikayeden ders çıkartarak hayvanlara olan sorumluluklarımızı asla aksatmayalım ve sokağa atılan hayvanların karşısında sürekli duralım. Videonun sonuna geldik. Videoyu paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.